Herkese merhaba canlarım. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Beni daha önce hiç tanımayanlar için bana soranlar oluyor çünkü hala her videomda anlatmama rağmen. Ben 2019'da LGS'ye girdim ve toplamda 2 yanlışım vardı ve 0.39'luk bir yüzdelik dilimim vardı. Bu yüzdelik dilimle Türkiye'nin en iyi liselerinden birisi olan Kadıköy Anadolu Lisesi'ni kazandım ve İstanbul'a taşındım. Sonrasında da İstanbul'daki lisemi bitirip Amerika'da üniversite kazandım burslu bir şekilde ve şu anda Amerika'da üniversite okuyorum. LGS içerikleri üretmeyi seviyorum çünkü ben hala ülkemizde maalesef LGS alanında yeteri kadar kaliteli kanal olduğunu düşünmediğim için ben de elimden geldiğince bu açığı doldurmaya çalışıyorum. Bu yüzden ben üniversite olmama rağmen LGS içerikleri üretmeye devam ediyorum. Ayrıca sadece benim verdiğim tavsiyeleri uygulayarak bile 2024 LGS'de fullemiş bir takipçim oldu. Siz de onlardan birisi olabilirsiniz. Söylediğim taktikleri düzgün bir şekilde uygularsanız LGS'de derece yapmak sizin için de çok kolay olacaktır. Bugün sizlere canlarım LGS'ye son 3 ay kala artık ne yapmanız gerekenlerden bahsetmek istiyorum. Bir de kaynak önerim olacak sizlere, yeni nesil bir kaynak önerisi. Şimdi canlarım biliyorsunuz ki LGS'ye 3 ay kaldı ve artık ben şeyi duymak istemiyorum. Yani benim motivasyonum yok, yapamıyorum, olmuyor. Yani bana böyle şeyler söylemeyin lütfen. Çünkü bana bu mantıklı gelmiyor. Çünkü gerçekten bir şey yapmak isteyen bir insanın ben her türlü yapabileceğini düşünüyorum. Yani hani size şey demiyorum, robot gibi oturun çalışın, bir şey yapmak istiyorsanız aralıksız çalışmanız lazım demiyorum. Ama bir insan bir şey yapmak istiyorsa düşüşleri olabilir, yükselişleri olabilir, tamam mı? Hani yükselişleri olduğunda güzel bir şekilde verimli ilerler, düşüşleri olduğunda da kendine güzel molalar verir ve sonrasında kaldığı yerden devam eder. Yani aslında ben sizden bunu istiyorum. Yani pes etmek yerine eğer kendinizi kötü hissediyorsanız olabildiğince molalar vererek ilerleyin. Bir iki gün kendinize tatil yapın, bu şekilde ilerleyin. Çünkü gerçekten ben pes etme mantığını anlamıyorum yani. Ben hayatımda hiçbir şey için, gönülden istediğim, kalpten istediğim bir hedefim için hiçbir zaman pes etmedim. Bu yüzden de hedeflerime ulaştım. Belki sizin de bu şekilde ilerlemeniz gerekiyordur. Yani lütfen artık şu negatif cümlelerden, işte yapamıyorum, olmuyor, başaramıyorum, başaramayacağım gibi olumsuz kalıplardan uzak durmanızı öneriyorum. Çünkü bu gerçekten siz tahmin ettiğinizden bile daha fazla sizi olumsuz olarak etkiliyor. Bir araştırma yapıyorlar. Daha fazla olumlu düşünmek mi yoksa daha az olumsuz düşünmek mi daha etkili olur hayat için diyorlar. Ve araştırmada diyor ki daha az olumsuz düşünmek daha faydalı oluyor. Yani şu negatif kalıplarınızdan bir kere kurtulmanız gerekiyor. Yani kimse size hani işte kendini zorla, işte toksik pozitif ol demiyor ama şu negatif yapamam, yapamayacağım kalıplarından kurtulmanız gerekiyor. Özellikle matematik için bunu çok fazla söylüyorsunuz. Yani matematik tamamen yapamıyorsanız video çözümünden izleyip yapılabilecek sorular var yani. Hani ya da konuları anlatımlarını izleyip ondan sonra başarılı olabilirsiniz. Ben yapamıyorum deyip bırakmak, işlem yapmadan lütfen böyle şeyler yapmayın yani. Matematik için özellikle matematikte soruları yapamıyorsanız yapabileceğiniz en mantıklı şey, ki ben bunu hep yapıyordum. Lisede bile yapıyordum matematik çalışırken. Soru çözümlerini izleyerek ilerlemek. Soru çözümlerini izlediğinizde zaten renkli kalemlerle yazdığınızda mantığınızı anlıyor yani. Hani beyniniz anlıyor sonuçta sizin nerede eksiğiniz var ve ondan sonra beyniniz o sorunun çözümünü anlıyor, değil mi? Siz o konuyu bilmiyor oluyorsunuz ama beyniniz sizin için onu analiz ediyor. Demek ki bu tarz soruların böyle bir mantığı var diyor ve öğreniyorsunuz. O yüzden matematiği yapamıyorsanız bence kesinlikle soru çözümü izleyerek ilerlemenizi öneriyorum. Genel olarak LGS tavsiyeleri vermeye devam edeceğim. İkincisi canlarım, eğer ki ders çalışma motivasyonunuz yoksa size bir bilimsel yol söylemek istiyorum. Premack Principle diye bir şey var arkadaşlar psikolojide.
Bu da şöyle oluyor. Mesela insanın sevdiği bir aktivite var, bir de daha az sevdiği bir aktivite var ya da sevmediği bir aktivite var. Eğer sevdiğiniz aktiviteyi yapmak istiyorsanız ve sevmediğiniz aktivite ders çalışmak olsun. Ders çalışmak aktivitesini B aktivitesi diyelim. A aktivitesinde de sevdiğiniz, yani telefon bakmak diyelim. Böyle bir aktivite olsun. Siz kendinizi ders çalışmaya motive etmek için diyeceksiniz ki ben 50 dakika ders çalıştıktan sonra 10 dakika telefon bakacağım. Yani sevmediğiniz aktiviteyi öne getiriyorsunuz. Bunun sonucunda da sevdiğiniz aktiviteyi yapıyorsunuz. Psikolojik olarak bu yöntemin, yani bu teorinin adı Premack Principle diye geçiyor. Yani siz de sevmediğiniz aktivitelerin ödülü olarak sevdiğiniz aktiviteleri koyarak kendinizi bir tık daha motive etmeye çalıştığınız bir yöntemdir aslında. Ben bunun farkında olmadan zaten yapıyormuşum uzun yıllardır. Ben hep öyle yapardım. Yani bir şeyi sevmiyorsam, mesela ders çalışmaktan sıkıldıysam derdim ki şu kadar ders çalışayım, sonra dışarı çıkacağım, gezmeye gideceğim. Ya da işte kahve yapacağım, kendime dinleneceğim. Ya da işte sevdiğim bir dizinin bir bölümünü izleyeceğim gibi böyle kendimi motive etmeye çalışıyordum. Bu da psikolojik olarak arkadaşlar yapabileceğiniz bir tekniktir. Eğer ders çalışma motivasyonunuz yoksa bununla ilgili teorinin adını da şuraya yazarım. Siz de araştırmak isterseniz detaylı bir şekilde araştırabilirsiniz. Biz psikoloji dersimizde öğrendik bunu. Bunun dışında canlarım lütfen ve lütfen artık son 3 ay kala bakın. Son 3 ay kala artık her hafta LGS genel denemesi çözmeniz şart. Bakın bu şarttır. Yani her hafta ya cumartesi ya pazar günü tamamen bakın LGS saatlerine, LGS sözeli kaç dakikaysa, arası kaç dakikaysa, sayısal kaç dakikaysa o saatlerde oturup LGS genel denemesi çözmeniz çok önemli canlarım. Lütfen bunu ihmal etmeyin. Çünkü artık sınava kaldı 3 ay diyelim, yani düz hesap yapacağım sizin için. Bir ayda 4 haftamız var. 3 ay 12 hafta yapıyor. Yani sadece 12 kere genel deneme çözmüş gibi olacaksınız. Yani bu çok bir şey de değil. Yani kısa bir zaman aslında. Yani bu süreçte de artık kendinizi LGS anına adapte etmeniz gerekiyor. Hatta imkanı olanlar bunu kütüphanede yaparsa LGS şartlarına daha iyi bir şekilde adapte olmuş olabilirler. Okullarda genel deneme çözüyorsanız bile bakın cumartesi ve pazar günleri eğer dershanede deneme çözmüyorsanız, bir yere gitmiyorsanız kendiniz mutlaka ve mutlaka genel deneme çözmeniz gerekiyor. Cumartesi ya da pazar günü yapabilirsiniz. İsteyen 2 gün boyunca da çözebilir. Onun dışında canlarım lütfen genel denemelerinizi çözdükten sonra tabii ki de olay sadece genel denemeyi çözüp bırakmak değil. Analizleri yapmanızı istiyorum ve analizleri yaptıktan sonra deneme analiz çizelgelerinize yanlış yaptığınız konuları tek tek yazmanızı istiyorum. Bu gerçekten sizin netlerinizi uçuracak bir aktivitedir. Bunu yaptıktan sonra bir ay sonrasında LGS netlerinizde büyük bir artış göreceksiniz. Çünkü eksik olduğunuz konuları görsel bir şekilde görmeye başlayacaksınız ve eğer onların da üzerine düşerseniz gerçekten deneme analizini hakkıyla yapanlar bir ay içerisinde hızlı bir puan artışı, net artışı göreceklerdir canlarım. Bunu yapın. Ben bunu kaç defa anlattım, tekrar anlatıyorum. Bakın bir A4 alıyorsunuz. Bir tane genel denemenizi alıyorsunuz. Çözdünüz, bitti, kontrol ettiniz. O genel denemeye de yanlış yaptığınız konuları tek tek tespit ediyorsunuz. Türkçeden başlıyorsunuz. O A4'e yazıyorsunuz. Türkçe işte cümlede anlam, matematikte çarpanlar ve katlar, üslü sayılar diyelim ki kareköklü ifadeler tek tek yazıyorsun. Ondan sonra deneme 1 Kutucuğu yapıyorsun. Deneme 1'de yanlış yaptıklarını yazdın ya böyle. Tik atıyorsun. Orada yanlış yapmışsın. Sonra deneme 2 oldu. Mesela bir hafta sonra diğer denemeyi çözdün. O denemede de yanlış yaptıysan aynı konuları oraya tekrar bir tik atıyorsun. Yani her konuyla ilgili ne kadar çok tik varsa demek ki senin o kadar çok yanlışın var demektir. Eğer deneme analiz çizelgesiyle ilgili de daha fazla detaylı video istiyorsanız lütfen yorumlarda belirtin canlarım. Onun dışında deneme analizlerinize ek olarak tabii ki de yeni nesil kaynak çözümü çok önemli. Peki yeni nesil kaynaklar hangileri abla diyorsanız son zamanlarda gerçekten çok beğendiğim bir kaynaktan sizlere bahsetmek istiyorum canlarım. Paraf Yayınları'nın Mor Soru Kütüphaneleri. Bu kitaptaki sorular yeni nesil sorular. Özellikle Türkçe, fen ve matematik kısmı mükemmel. Yani gerçekten çok beğendim. Bu soruların içerisinde genel olarak yeni nesil sorular var ve kitabın kapağında bile yazıyor ki minimum %3'lük dilime girmek isteyenlerin çözmesi gereken bir kitap. Bu ne demek? Yani kitap bir tık daha üst seviye bir kitap, zor bir kitap. Yani tabii ki de %0.5'e girmek istiyorsanız bunu çözmeniz gerekiyor. LGS fullemek istiyorsanız da bunu çözmenizi öneriyorum. Çünkü bu gerçekten yüksek seviye bir kitap. Yani eğer ki konu eksiğiniz varsa ben daha çok böyle kontak denemeleri çözmenizi öneririm ve onun dışında interaktif soru bankalarını çözmenizi öneririm konu anlatımı olduğu için. Ama konu eksikleri azalmış olanlar için bu mor soru kütüphanelerini mutlaka ve mutlaka öneriyorum. Çünkü içerisindeki yeni nesil sorular ayrıca yapay zekadan destek alınarak da hazırlanmış. Bu demek oluyor ki gerçekten sonuçta şu süreçlerde yapay zeka bize inanılmaz yardımcı oluyor canlarım. Bu kitaptaki sorular hazırlanırken MEB'in örnek sorularına bakılıyor, hem LGS sorularına bakılıyor. Sonrasında da yapay zekadan destek alınarak tabii ki de yani sadece yapay zeka yapmıyor bu kitabı ama kaliteli bir şekilde bir kitap sunuluyor ve bu kitabın içerisindeki sorular da yeni nesil üst seviye sorular. Yani diyelim ki sen 450, 460 hatta 470, 480 almak istiyorsan mutlaka mutlaka çözmeni öneriyorum. Çünkü dediğim gibi kolay soruları herkes yapıyor ama sizi dereceye götürecek olan soru tarzları zor sorular, yeni nesil sorular. Bunları yapabilen insanlar belki binlerce kişinin önüne geçiyor. Yani siz de sonuçta bu yüzdelik dilime göre sıralanıyorsunuz ve yüzdelik dilimine göre tercih yapıyorsunuz. O yüzden sizin gerçekten çoğu insanın önüne geçmeniz gerekiyor bu sıralamada. Bu sıralamada da insanların önüne geçebilmek için yeni nesil sorulara ağırlık vermeniz gerekiyor. Lütfen şunu da yapmayın, yani yeni nesil soruları çözmemezlik yapmayın. Sadece orta ve kolay seviye soruları çözmek size maalesef hiçbir şey kazandırmaz. O yüzden lütfen yeni nesil sorulara da adapte olmaya çalışın. Yeni nesil soruları çözmekte zorlananlar için video çözümlerini izlemelerini öneriyorum. Bakın bu inanılmaz faydalı. Bunu yapmaktan çekiniyorsunuz çünkü diyorsunuz o zaman ben öğrenmiyormuş gibi hissediyorum. Ama eğer soruyu çözemeyip bırakmaktansa video çözümünü izleyip mantığını kavramak, renkli kalemlerle yazmak bir konu anlatımı gibi olur sizin için de ve pratik olur. Daha fazla içerik için de lütfen beni takipte kalmayı unutmayın. Mor soru kütüphanelerine bakmak isteyenler için linki açıklamasını koyacağım canlarım. Aşağıdaki linkten kitapları inceleyebilirsiniz. Hedefiniz dediğim gibi %3'lük ve daha iyi bir dilim ise mutlaka çözmenizi öneriyorum kitapları. Ayrıca daha fazla YouTube video içeriği için de lütfen bana yorum atın. Sizden destek yorumlarınızı da bekliyorum. Çünkü sizden aldığım yorumlar beni inanılmaz motive ediyor. Sizin için haftada 2 video atmaya çalışıyorum. Bu konuda bana destek olursanız, beni desteklerseniz çok mutlu olurum. Hepinize çok güveniyorum. Lütfen beni ablanız olarak gördüğünüzü biliyorum ve bana inanın, başarılı olacağınıza inanıyorum. Size çok güveniyorum canlarım. Lütfen çalışmalara devam edin. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.